Asmaların yapraklı olduğu dönemlerde yapılan budamalar yeşil budama veya yaz budaması olarak adlandırılır. Genç bağlarda terbiye sistemi oluşturulurken ve terbiye sistemi oluştuktan sonra ilkbaharda sürgünler 25 ila 30 cm olduğunda istenmeyen sürgünlerin koparılmasıdır. Rüzgarlı yerlerde sürgünlerin kırılmasını önlemek, sık dikilen bağlarda sürgünlerin birbirine dolaşmasına mani olmak ve bağda rahat hareket edilmesini sağlamak amacıyla sürgün uçları alınır. Salkım seyreltme, çiçeklenmeden önce salkımların bir kısmının koparılması veya çiçeklenmeden hemen sonra salkımların uçlarının koparılması işlemidir. Yaprak alma güneşlenmenin yeterli olmadığı, sık dikildiği ve hızlı geliştiği için bağların havalanmasının sağlanması, hastalık kontrolünün güç olduğu yörelerde salkımların etrafındaki veya oncaların iç kısımlarındaki bazı olgun yaprakların koparılmasıdır.